Ketçap neden zor dökülür? Önünüzde leziz bir yemek. Hmm, afiyet olsun. Üzerine biraz ketçap dökmek istiyorsunuz. Tamam. Şişenin kapağını açıp şişeyi ters çevirdiniz ama ketçap akmıyor. Şişeyi sallıyorsunuz, sallıyorsunuz ve ploş! Ketçap löp diye orantısızca yemeğinizin üzerine boca oldu. Ketçap sizi üzdü ama şaşırtmadı. Çünkü her seferinde aynı şey. Bu nedir ya? Sahi ketçabı düzgünce dökmek neden bu kadar zor? Isaac Newton bunu yıllar yıllar önce açıklamış. Tabii ketçabı değil, ketçap ve benzeri sıvıların akışkanlığı konusunu. Şimdi düşünün, şişenin içinde su, süt veya yağ olsaydı şişeyi biraz eğdiğinizde içindeki sıvı rahatlıkla dökülecekti, öyle değil mi? Bu işlemi hızlıca yaparsanız içindeki sıvı da hızlıca dökülecekti. Çünkü bunlar kuvvetle doğrusal hareket eden sıvılar. Bunu ilk kez açıklayan kişi de Newton olduğundan bu tarz sıvılara Newtonsal akışkanlar denir. Ama ketçap öyle mi? Değil. Kuvvetle hiç de doğrusal tepki vermez. İstediğiniz kadar hızlı kuvvet uygulayarak sallayın, ketçap su gibi akmaz. Hiç üstüne alınmaz. Sanki sıvı değilmişçesine davranır. Eşik noktasını geçtiğinizde ise bir anda istediğinizden fazlasıyla dökülür. Evet, çünkü kendisi Newtonsal olmayan akışkandır. Dikkat ettiyseniz boyalar, diş macunu, mayonez ve hatta hatta kan da öyledir. Ama ketçabın onlara göre biraz daha sıra dışı bir durumu var. İçerisindeki domates parçacıklarından olduğu düşünülüyor. Ketçap şişesinin ağzı kapalıyken kısa ve sert sallamayla domates parçacıklarını harekete geçirip şişenin ağzına inmesini sağlayabilirsiniz. Ve şişenin kapağını açtığınızda ketçabınız güzelce akar. Ya da şişeyi eğip ketçabınızın zamanla akmasını bekleyebilirsiniz. Tabii beklerken yemeğiniz soğuyabilir. Tamam tamam, ümitsizliğe kapılmayın ya, ketçap yiyeceğiz. Bilim ve teknoloji bu soruna da çözüm buldu. Yüksek itici kaygan yüzeyler geliştiren Slips teknolojileriyle B A S F işbirliği yaparak bu teknolojinin gelişmesini ve yaygınlaşmasını sağlıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ketçap şişenin kaygan yüzeyinde duramadan yemeğinizin üzerine kolaylıkla akacak. Ketçap konusunu netleştirdik ama Newton'un söyledikleri bitmedi. Cuma günü etkileyici bir deneyle Newton'u ve öğretilerini keşfetmeye devam edelim. Yeni videomu kaçırmadan yayınlandığı anda izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Cuma günü görüşürüz.